Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Dizi Aşkı'nın değerli takipçileri, kanalımızda sizler için birbirinden güzel harika videolar hazırladık. Kuş Uçuşu üçüncü sezondan yepyeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'ın da yer aldığı görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.